Sayın seyirciler, müzik dalında yılın en iyi sanatçısı ödülünü almak üzere Sayın Ahmet Kaya'yı sahneye davet ediyoruz.
Merhaba, merhaba dostlar. Ben bu ödülü halkıma armağan ediyorum. Bir daha açıklamam var. Unutmamak lazım ki annem, Kürtlerle Türkler ayrılmaz bir bütündür.
Kürt propagandası yapmayın Ahmet Bey.
İn lan oradan aşağı.
Kürtçe bir şarkı söyleyeceğim ve bunu klip yapacağım.
Yuh, bölücülük yapıyor.
Bunu yayınlayacak bir kanal, delikanlı bir kanal elbette ki vardır anam.
Ay ne diyor bu be?
Türkçe söyle kardeşim, işine bak sen.
Kürt propagandası yapma ya.
Kürtçe klip istemiyoruz. İn aşağı. İn, in lan aşağı.
İn oradan aşağı.
Seni oraya çıkarırım ben.
Kurtuluş Savaşı'nı Kürt, Türk, Ermeni beraber yaptık. Türkiye Cumhuriyeti'ni beraber kurduk.
Yuh be yuh.
Defol, defol.
Defol, defol, başka ülkeye defol.
Benim bu söylediklerimi gözüm hükümetler de söyleyecek. Bu ülkede Türkçe konuşulacak. Kürtçe şarkılar söylenecek.
İn aşağı.
Televizyonlar kurulacak gözüm.
Aşağı yuh.
Siz burada utanmadan kaşık çatal fırlatanlar yarın açılımı da destekleyeceksiniz gözüm. Ben de boşu boşuna haymotlos olacağım. Hatta boşu boşuna öleceğim. Boşu boşuna.
Artık seninle duramam. Bu akşam çıkar giderim. Hesabım kalsın mahşere. Elimi yıkar giderim. Sen zahmet etme yerinden. Gürültü yapmam derinden. Parmaklarım üzerinden su gibi akar giderim. Artık sürersin bir sefa. Ne cismim kaldı ne cefa. Şikayet etmem bu defa. Dişimi sıkar giderim. Bozar mı sandın acıları? Belaya atlar giderim.